Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kuş pazarına geldik.
Oo, ne oldu abi?
Gençler, iyisin, nasılsınız?
Mehmet abi. Ne aldın abi?
Ne yapalım abi?
Lazım mı kuş?
Posta.
Lazım abi vallahi ya.
Lazım abi.
Verin mi?
Abi olur vallahi.
Evet arkadaşlar. Bir tane yakalama kuşumuz vardı.
Yakalama.
Çocuklara veriyoruz, hediye
Şuraya
Çok teşekkürler abi.
ediyoruz.
postaların yanına koy bir tane.
Lan Ali.
Kuşa iyi bakın ha.
Bakıyoruz zaten abi.
Abi reklam fazla koruyoruz ki kuşlar sıkışmasın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sıkışsınlar. Sapları tutsunlar.
Burada cikcik var abi.
Ne var?
Burası çıkar abi.
Yavru.
Kuş.
Yavru posta kırması abi.
Posta.
5 liraya aldım abi.
Ha, posta mı aldınız? İyi, tam size kuş vermişim o zaman ben size.
Yok abi, adam 5 liraya bütün kuşları bir dolurdu, hepsi hasta.
Ama yavruyu bak Ali yavaş kuşunu itme.
Bir tek bu sağlam abi.
Bunda mecbur elimize bakacağız abi.
Bir tane şekeri bitmişti. Bak nereye gidiyor?
Ali var ya.
Yeme düşmüştür.
Düşmüş.
Düşmüş abi, düşmüş.
Düşmüş abi.
He, iyi bari.
Getir koş. Getir koy öyle.
İyi, güle güle besleyin çocuklar.
Teşekkürler.
Burada bir tane daha kuş var sanki.
Senin kanalının ben 3 videosunda da varım abi ben.
Baska baska.
He. Evet, isimlerinizi söyleyin bakayım.
Benim adım Kayra abi.
Seninki.
Benimki Hasan Yıldırım abi.
Ali abi.
Ali.
Abi ben seni ilk kez görüyorum, YouTube kanalı ne abi?
Mehmet Yege.
Mehmet Yege. Evet arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Gençler sizin de kutlu olsun.
Seninki de abi.
İnşallah yeni senede her şey güzel olur. Huzur, mutluluk, ekonomi.
Bulayım abi.
Hemen abone.
Olur. Evet. Gençleri de abone yaptık.
O posta sana mı indi abi?
He. Ama daha önceden yakalamıştım da bayağıdır ben de dedim götüreyim. Hediye edim. Size denk geldi.
Teşekkür abi. Abi
Gidiyor musunuz?
Yok abi.
Aynen, yo buralardayız, geziyoruz.
He, tamam. Hadi görüşürüz çocuklar.
görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Ama beyaz Adana attı.
Kelebek.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Yeni şeyler gelmiş. Evet arkadaşlar, taşıma kutusu. Şöyle şeyler var. Yeni gelmiş. Kardeş fiyatlar ne bunlarda? 120. Güzelmiş ya. Izgaralar ne kadar oldu? 60 mı? Izgaralar 60. Fiyatlar uçtu arkadaşlar. Bunlar da böyle. Pazara gelip bakabilirsiniz.
Evet, şuradan başlayalım. Cihat abinin kuşları bunlar. 300'den başlıyor arkadaşlar bunlar. Geçen hafta da sormuştuk. Şöyle bakın, sabuniler, miskiler. Şu büyük ihtimal erkek. Şunlar dişi. Zaten kendini belli ediyor. Evet, Cihat abi de yok burada. Yavaş yavaş kalkalım. Kardeş hayırlı işler. Kolay gelsin.
Nereye geldin de kuşlar kaçacak? Git yerine hadi ahıra git. Hayvanlara sıcak sıcak yer.
Selamünaleyküm dayı. Hayırlı işler. Burada da güzel kuşlar gelmiş bugün. Dayı bu portakallar ne kadardı? Ne kadar istiyorsun?
200'e vereceğiz.
200'e verecekmiş. Evet arkadaşlar. Şöyle kelebekler var. Karabaşlardan çıkma. Bir tane de karabaş.
Aslan başı onlar, aslan başı.
Evet arkadaşlar, aslan başlıyor abimiz. Bu takım ne kadar dayı? Son 500 mü?
500. Evet. Bakayım tip o ya. Tip gibi. Bırak sen baba, bırak kaçayım maçı, sen paraları düşürme.
Onlar oyun kuşu mu abi? Oyun kuşu mu?
Ben anlasam yalan olur abi. Ben anlamıyorum açıkçası.
Oyunlu da var abi.
Dişi mi oğlum bu?
Aynen abi, o dişi.
Ha bunlar Silivri'den geldi daha buraya. Alan geniş böyle çatı
Sahilde mi, denize yakın mı?
Yok.
İçeride.
İçeride.
O abi
Ya şeyde.
O markete doğru.
75.
Otobana doğru.
Silivri'nin yoğurdu.
Sana 70'e bırakırım.
Bir gün aldım yoğurdu götürdüm attım dükkanın içine, şaşırdı adamlar. Silivri'nin yoğurdu meşhur.
Abi istiyorsan bir tane uçan vereyim.
O sirke gibi bir yoğurt.
Uçan istiyorsan.
Bunun fiyatı ne?
Bunun abi bu 80 75. Sana 70'e bırakırım.
Yani öyle hepsini o paraya satarsan tramvay alırız yolda.
Al verdik onu zaten satıldı o.
Edirne kadar. Anladın mı?
Aldım aldım.
O paralara satarsak diyorum tramvay alırsın. Benimkileri de sat.
Seninkiler ne sen?
Sat tabii ya.
Selamünaleyküm dayı.
Aleyküm selam. Tırım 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 Cihat seni arıyor ya söyleyeyim.
Hayırlı seneler. Niye?
Dedim böyle böyle seni çekmiş YouTube'a atmış ama sen görünmüyorsun dedim.
Harbi mi? Şimdi çektim.
Beni diyor nasıl çeker diyor. Ya sen yoksun dedim ama sesin duyuluyor diyor.
<laughs>
İlle onu bana tanıt diyor. Kimmiş o diyor.
Cihat abi mi? Orada Cihat abi. Çektim videosunu da.
Mehmet Gigi mi? Gege mi? Öyle bir şeydi değil mi?
Aynen abi. Nasıl gidiyor abi?
İyi idare ediyoruz.
Nasıl yeni seneye nasıl girdik? İyi mi kötü mü?
Şimdilik iyi görünüyor. Sonrası önemli olan.
Rabbim iyi etsin inşallah abi ya.
İnşallah, inşallah.
İnşallah ekonomimiz şeyimiz düzelir de.
İnşallah.
Yine her şeye zam gelmiş.
Ya temenni o da ne olur bilemeyiz tabii.
Evet. Abi kuşları da getirmişsin maşallah, kanat postalar var.
Vallahi hem göze hitap etsin diyoruz hem keseye.
Aynen. Fiyatlar ne bu kanatlarda da?
Vallahi kanat postlara 100 lira tane istiyorum. Üçü de sarı da aynı, dişi, hepsi de dişi, üçü de dişi.
Sarı da aynı değil mi? He, hepsi de dişiymiş. Vay be. Erkekleri terk etmiş bunları ya.
Öyle geldi, toplu geldi.
He,
Adam Çorlu'dan getirmiş bunları. Toplu aldık.
he, Çorlu.
Baskalar falan içinde, kırmızılar.
O tarafta da hep böyle kuşlar besliyorlar ya.
Evet. Onlar baskalar
Baskalar ne kadar değil? Kırmızılar var 3 tane.
50 lira diyoruz taneye.
Vatan geminin malları
Tane 50 lira.
Ama sazlı tabii.
burada bağırayım mı?
Sazsız olsa paraya verilmez.
Evet.
Ama iyi kuşların yavruları.
İyi kuşlar da hatalı veriyor iyi ya. Ne olacak?
İyi kuşların yavruları.
Dişisi var mı abi?
Hangisi kardeşim?
Burada. Hangi dişi bu?
Vallahi dişi görünümlü. Öte öttüğünü görmedim. Görüntü dişi.
Hmm.
Bak bu da mesela dişi görünümlü ama erkek.
Hmm. Bangolar da fiyat ne dayı?
Bangolarda 140-150 takım.
Tane tane. He, 140-150 takım.
Evet. O erkek. O dişi.
Güzel erkek bu zaten. Dişi mi diyorsun? Dişi mi diyorsun abi?
Olabilir. Ha?
Dişi mi diyorsun?
Ben dişi diyorum. Bak buna dişi gözünden bakıyordum. Erkek çıktı. Ama bu garanti dişi. Bu mesela şu tekirlen eş.
Abim hayırlı işler.
Sağ olasın. Sana da kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olasın dayı. Selamünaleyküm dayı. Hayırlı işler.
Bak bak. Vallahi çok güzel ya. Tut şunu at 50 lira. At 50 lira. At kutusuna. At kutusuna. At 50 lira. At kutusuna 50 lira. He?
Sağ ol. Allah razı olsun sana da Ahmet abi. Bak şuna bak senin. Antika bir kuş.
Tabii Mardinler kaç paradan başlıyor?
30'dan başlıyor. 30, 40, 50 ele gidiyor.
30'dan başlıyor.
<laughs> Kuyrukları tavus ya.
Diğer kuş abi o. Bizim sıcak kuş lazım.
Ya.
Tavus kuş uçmaz.
Anladım. Baskayı alsaydın. Bak baska var.
Şöyle geçelim.
Yok.
Şöyle.
Onu da yem dayanmadı. <laughs> Kilosu 7 lira.
Yok onlar hiç dışarı çıkmamış ki bak eşi bu.
Evet arkadaşlar, güzel bir menekşe var.
Evet.
Soner de yok burada.
Posta kuşu belli olmaz, bir şey deme. Bir şey deme.
2 dakika durmaz. Arabadan hızlı gider onlar.
Soner, menekşe ne kadar Soner? Menekşe ne kadar? Diş. 50 liraymış arkadaşlar. Bize 50 liraya veriyor, başkasına 100 lira.
Tüylü hayvan ya.
Gelin benim ismimi verin, alın kuşları. Şöyle çekelim. Yavaş yavaş gidelim.
O da benim sana güzelliğim olsun. Tamam mı? Dişi.
Hayırlı işler, hayırlı seneler.
Tamam mı? 15 saydım yani. Bedava verdim. Koy paranı cebine. Bereket versin.
Soner kaçtı arkadaşlar. Şu tarafa geçebilsek iyi de orayı en son çekeceğiz. Evet, dönekçinin yanına gelelim. Hayırlı işler Gazi Osman Paşalı. Nasıl gidiyor? Hayırlı seneler. Sağ olasın. Dolapçı mı bunların hepsi? Dolapçılar kaçtan başlıyor? Takım 100 lira. Yakalama mı? Kendi kuşlarım mı?
Denizli.
Denizli mi? Isparta yok ya. Dönekler? Fiyat ne?
İzmir, tek
İzmir'de ne? Gözler de beyaz beyaz bazılarında böyle. Fiyat ne oluyor burada?
200.
200 lira. Takım 200 lira arkadaşlar. Denizli döneğine de benziyor ya bunlar.
Fatih, nasıl mutlu kim? Nasıl mutlu?
Bizim arkadaş.
İyi.
Bak anahtar düştü.
Burası da 200 lira arkadaşlar.
Boyalılar.
Bu gitseydi biz de giderdik vallahi.
Bugün internete koyacağım kuşunu. Çok güzel dönüyor. Yakalamışlar bizim oradan. Kırmızı. Tam kırmızı.
Dönek mi?
Dolapçı markası var. Metal marka var. Gümüş.
Ara çocuğu bu internete koyma, gelir alır zaten. Besliyor adam.
Alır mı o?
Besleyici yani, kimsenin kuşunu işi olmaz o adam.
Tamam, ona veririz o zaman. Nerede bu adamın yeri?
Güzel bir insan yani.
Nerede oturuyor?
Evet arkadaşlar.
Esenler tarafında bir
Burada dönek bol.
Ha, tamam. Ararım onu.
güzel bir çocuk yani, öyle milleti kuşuyla teva etmez.
Bir de Mustafa Teoman var. Fatih'in kuşu kelebek.
Tanımam. Tanımam abi.
Tamam.
Bunlar da mı 200 lira takım?
150 takım.
150 mi takım? Evet arkadaşlar. Maşallah bol dönek var bugün.
Yok be abi, o paçalı dönek besliyor abi. Ben bunları aldım abi işte, burası 200 lira.
Kardeş hayırlı işler.
Burası İzmir diyor.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Güzel baskılar getirmişsin. Fiyatlar ne kardeş?
Abi 300, 500.
300-500'den başlıyor. Sarı miskiler takım mı oluyor?
Hepsi dişi abi sarımız.
He, dişi. Bunlar ne kadar oluyor?
Abi tanesi 300 lira.
Tanesi?
300 lira.
300. İyiymiş, fiyatlar fena değil ya.
Bak sen ya.
Nasıl baskı piyasası hareketli mi yoksa?
Dursun abi.
Selamünaleyküm.
30 lira yaptım, kalmasın.
Daha durun.
Biz de verdik hepsini ya.
En güzelini yapmışlar.
Şu güzel ne kadar? Arka tepe ne oluyor bunun cinsi? Trabzon mu bu?
Süs kuşu abi.
Trabzon'a benziyor ya.
30 lira postalar.
Trabzon'un paçalısı görmedim.
He. Arkadaşlar.
Alabilirsin yani.
Samet kardeşim nasılsın?
50 satıyordum. İnternette bile 50 sattım da almadı.
Yaptın mı çekimi?
30 yaptım. Bitsin, yağmur yağdı.
He. İyi, hayırlısı yani. Turgay hayırlı işler.
Sağ ol Mehmet, ne haber?
Hayırlı seneler.
Sağ olasın.
Hayırlı seneler inşallah.
30 lira posta, 30. 30 yaptık.
İnşallah her şey güzel olur.
Bunları mı?
Maşallah. Çakmaklılar var burada.
30 yaptık, 30. Postalar 30 lira.
Turgay, Mardinler ne kadar oluyor?
Onlar oyunlu Mehmet, 70 lira.
70 lira. Oyunlu.
Makine hepsi makine. Makine kimya, Ankara gücü. MKA.
Samet biliyorsun ben boş kuşa konuşmam.
Küçükköy maçına gideceğiz de gidemeyeceğiz herhalde. Polis haber göndermiş, emniyet müdürü. Gelmesinler diye. He?
Bak şunlar takım. Eğer takım istiyorsan.
Hmm.
Abi şu ikisi.
Bakalım.
Dese de yarıda kalır yani.
Turgay, posta ne kadar?
Hangi?
Beyaz.
Onları sattık ya.
Sattın mı?
Ayırdı arkadaş ayırıyor.
Hadi ya. Şu güzelmiş ya. Onu kapsaydık.
Sağ ol Seçkin abi.
Evet arkadaşlar, Mardinler 70 lira.
Benden uzak dur Seçkin abi.
4 tane mi aldın?
4 oldu. Yok.
Ne yaptın ya, adama yol verdin?
120. Ben kalmasın diye tamam. 50 lira sattım kuşları.
Markaları yok.
Ya olsun markaları. 50 lira sattım kuşları.
Vallahi şantiyede uçuracağız bak.
Yok. Doğru. Ben o takımı kendim 100 milyon aldım ya şu takımı. Ben kendim 100 milyon aldım. Ben gitsin diye.
Ayağında marka yok. Marka olsa baştan.
Marka olması şart değil ki. Marka olması şart değil ki.
Ya olsa da marka olmazsa vallahi
Öyle bir şey yok.
Mülamaslar da güzelmiş ya.
Öyle bir şey yok.
Mülamaslar.
Yine öyle yine. Vallahi yine öyle.
Öyle bir şey yok.
Postalar 30 lira değil mi Turgay?
30 lira yaptık. 50, 60'lık kuşlar vardı. Şimdi 30 lira yaptık. Kalmasın.
Vallahi o beyaz çok güzelmiş ya. Şu.
Orada da arkadaş ayırdı.
Evet.
100 lira aldım ya. He, ben gitsin diye artık çıksın elimden dedim ya.
Turgay burası ne kadar?
Orası 10 lira.
10 lira. Arkadaşlar burası da 10 lira. Uçur kaçır zevk yap. Baskılara.
Bak yanında marka var.
Burası da baskı bölümü.
Adama mı veririm Murat? Oydu abi. Aldığım kuş adamı değil mi? Hayır, ondan ziyade ben bir kuş beğendim mi ben alırım o kuşu. Ben o kuşu alırım. Yaşlı dayı demiyor musun? Vermedim. Ararım ben Murat'ı.
Baskıları da bir soralım arkadaşlar. Fiyat öğrenelim.
Ben ararım yine Murat'ı. Tamam. Verdim derse
Turgay baskılar kaçtan başlıyor?
Orası 50 lira, yan taraf çifti 50 lira.
Arkadaşlar burası 50. Burası da çifte 50. Şöyle bakın. Uçum kuşlar arkadaşlar. Bunları uçuracaksınız. Yan fiyatları da yüksek.
Bir de yeğenim diyor.
Vallahi Kur'an çarpsın benim olsa diyeceğim al hadi baba.
Ya bırak bu işleri.
Çay parası olsun. Ya çocuk getirmiş.
Dayı selamünaleyküm. Hayırlı seneler.
Bitti. Yani.
Nasıl gidiyor?
Ön tepe olsaydı biraz düşünürdük.
Baya karışık yapmışsın Mardin'le.
Öyle denk geldi.
Vallahi ikisi de erkek çıktı. Ben de bir tane resasi dişi verdim ona. Dedim daha kara kara.
Fiyatlar ne dayı? Kaçtan başlıyor?
Valla oyun kuşları 70,
Kaça gidiyor?
He?
80, 100.
Oyun kuşları değil mi?
Ama adam sana nasıl iki erkek veriyor?
Çoğu da sökük.
Niye öyle terbiyesizlik yaptı ben onu?
Kuşuna göre değişiyor.
Evet.
Aa bak bir tane sarı kafa var.
Ya o bir
Kuvvet mi?
1 milyara alınmış.
Kuvvet mi?
He, 1 milyara alınmış. Ben 100 liraya vereceğim. Hemen varsa biri gelsin alsın.
Ama ele alınmış kutuya koyup getirseydin.
Dişi diye aldık, erkek çıktı.
Sen bir şey ele aldın.
Biraz şeylik yok değil mi?
Yo güzel yakışıklı.
Dengesizlik. Biraz şey duruyor böyle de.
Valla tabii.
Yok. Öbürü daha güzel, evdeki daha güzel.
Tipler ne kadar dayı?
Tipler tane tane 50 lira.
Ha, tane tane 50.
Resasını aldık, o resasını hemen aldık. Dedim kutuya çıkarsın. Yani gri var diye bakıyorum, gri de yok.
Baskalar tane tane 50 lira.
Evet.
Kadir abi selamünaleyküm.
Dayı hayırlı işler.
Yavrum görüşürüz.
Var mı isteğin?
Emeğine sağlık.
Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Şöyle postaları da çekelim arkadaşlar. Bu videoyu bitirelim. Abi fiyatlar ne oluyor acaba postalarda?
300. Çifti.
Çifti 300.
He.
Güzelmiş arkadaşlar. Burada çifti 300.
Adamdan bir tane beyaz istedi bana 150 lira.
Evet arkadaşlar. Şöyle bakın.
200.
Burası da mı senin abi?
Aynen.
Burası da 300 değil mi takım?
Maaşı erkek.
Yok. Değişir.
Fiyatlar değişiyor.
200.
Ya dişi.
Erkek tane olarak başlıyor yani.
Evet arkadaşlar. Birinci bölümün sonuna geldik. Pazar hareketli bugün maşallah, bayağı güzel. Yeni yıla iyi girdi pazar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.